Burası Cahiller Akademisi. Abone olursan kimseye çaktırmadan öğrenirsin. Yorum yazarsan biz de senden öğreniriz. Selam cahil dostlar. Bilim deyince aklımıza hep Galileo, Newton, Einstein gelir. Avrupa sanki bilimi tek başına icat etmiş gibi anlatılır. Ama işin gerçeği, Avrupa o sıralar karanlık çağda mum ışığında yolunu bulmaya çalışırken Bağdat'ın göbeğinde öyle bir ışık yanıyordu ki hala üniversitelerde okutulan ders kitaplarının temelini attı. Evet, bilimin kalbi bir dönem doğuda, Abbasi İmparatorluğu'ndaydı. Şimdi gözünüzde canlandırın. sekizinci yüzyıl Bağdat'ı. Halife Mansur ve sonra Me'mun Beyt'ül Hikme'yi kuruyor. Yani Bilgelik Evi. İçeri giriyorsun, bir köşede Hint rakamları çevriliyor, ee, öbür köşede Yunan felsefesi tartışılıyor. Arka odada astronomlar gökyüzünü hesaplıyor. Resmen dönemin Google, Harvard ve NASA'sını aynı binada toplamak gibi. Matematikten başlayalım. Harezmi çıkıyor sahneye. El Cebr kitabını yazıyor. İşte cebir kelimesi buradan geliyor. Algoritma kelimesi de Harezmi'nin adından türedi. Yani telefonuna algoritma seni dinliyor diye kızıyorsan sorumlusu biraz da dokuzuncu yüzyıldaki bu Bağdatlı abi. Gökyüzüne bakalım. Battani öyle yıldız tabloları hazırlıyor ki Kopernik yüzyıllar sonra iyi ki bu adam yaşamış diyecek. Zenit, Nadir, Alidade gibi bugün hala kullandığımız astronomi terimleri doğrudan Arapçadan geliyor. Yani yıldızlara bakarken bile aslında Arapça konuşuyoruz. Haberimiz yok. Tıpta sahneye İbn Sina çıkıyor. Yazdığı El Kanun Fit Tıp öyle bir etki yapıyor ki Avrupa'da yedi yüz yıl boyunca tıp fakültelerinde ders kitabı olarak okutuluyor. Zehravi ise cerrahinin temelini atıyor, aletler tasarlıyor. Bugün bir ameliyat masasına yatıyorsan aslında onuncu yüzyıldan kalma bir know-how'ın üstünde yatıyorsun. Kimya ve optikte de boş durulmadı. Cabir bin Hayyan deneysel kimyanın öncüsü oldu. İbnül Heysem ışığın kırılmasını, görme mekanizmasını deneylerle anlattı. O olmasa bugün belki gözlüğün ya da fotoğraf makinen bile olmayacaktı. Şimdi gelelim en kritik soruya. Bu ışık nasıl söndü? Çünkü on üçüncü yüzyılda Bağdat'a Moğollar girdi. Dicle Nehri'ne atılan kitaplar yüzünden günlerce suyun renginin değiştiği söylenir. Ama mesele sadece Moğollar değildi. İçeride de bilimsel özgürlük daraldı. Tehlikeli fikir diye bazı düşünürler susturuldu. Yani bilim nefes alamaz hale geldi. Ve tam o sırada Avrupa devreye girdi. Toledo, Sicilya gibi merkezlerde binlerce eser Arapçadan Latince'ye çevrildi. Avrupa bilimin yakıtını işte bu çevirilerden aldı. Sonrası malum. Rönesans, aydınlanma ve modern bilim. Şimdi düşünün. Newton, ben devlerin omuzlarında yükseldim dedi ya. O devlerin omuzları arasında Abbasi bilginleri de vardı.
Harezmi, Battani, İbn Sina, Cabir bin Hayyan. Bugün Batı üniversitelerinde hala onların eserlerinden doğan bilgiler var. Sonuç? Bilim hiçbir zaman tek bir coğrafyanın malı olmadı. Bir bayrak yarışıydı. Önce Antik Yunan, ardından Doğu, sonra da Batı devraldı. Belki de yarın yeniden başka bir yere geçecek. Ama kesin olan bir şey var. Bilim özgür düşünceyle nefes alır. Susturulursa ölür.